Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. En son yan görev yapmıştım hatırlarsanız, yine yan görev yapacağım. Neden? Çünkü iki tane ana görev kaldı. Bir tanesi zaten açılmıyor. O yüzden önce yan görevleri bitireyim istiyorum. Bir bakalım şuna. İlk e-kart mücadelesini tamamla. Taylor o zengin çocuklarını yarışta yeneceğine inanıyor demiş. İşaretimizi koyalım ve o noktaya gidelim arkadaşlar. Bir bakalım haritadan. M tuşuna basıyoruz. Haritamız açılıyor. Evet, hızlı gidebileceğimiz bir yer yok buralarda. Tamam, bir araçla gideceğiz. Arkadaşlar bu bildiğiniz yarış görevi. Hani şu küçük arabalar vardır ya, karting yaptığınız, go kart da deniyor. Onlarla yarışacağız. Başka yapacağımız bir şey yok. Muhtemelen birkaç tane etap olacak. Ben hepsini bu videoda vermeyi düşünüyorum. Yani bir görev kartının içerisinde kaç tane yarış görevi varsa hepsini yapacağım arkadaşlar. Bir videoda bu görev kartı komple bitmiş olacak. Evet, adamımız ileride, yanına gidiyoruz ve onunla konuşuyoruz. E tuşuna basıyoruz.
I give up. I'm just going to give up.
What's wrong?
I'm a student at Oakland Advanced Tech. We entered Noodle's e-card challenge, and we just keep losing. We can't seem to beat the fancy schools, especially Stanford. They're backed by big companies with all kinds of tech. We're just Oakland. It's hopeless.
Hey, Oakland's got energy and grit. Oakland can get it done, man. I'm from Oakland.
I like the way you think. You want to be our driver?
You kidding?
Somebody has to.
Count me in. My name's Marcus.
Good to meet you, Marcus. I'm Taylor. Good luck on the first race.
Evet arkadaşlar, şu an yarış pistindeyiz. Yarışa başlıyoruz. Normal araba gibi kullanacaksınız. Hiçbir farkı yok. WASD tuşlarıyla kullanılıyor. Bu gördüğünüz kemerlerin altından geçeceğiz arkadaşlar. Daha evvel de buna benzer bir tane görev yapmıştık. Bu yarım dairenin altından geçiyorsunuz. Ve birinci gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Klavyeden Shift tuşuna basarsanız aracınız biraz daha hızlanıyor. Bilginiz olsun.
Altyazıyı okudunuz mu bilmiyorum ama orada anlattı aslında. Zengin çocuklarını yenemiyormuş. Bu bizim konuştuğumuz kişi. Bunların takımı zengin çocuklarını yenemiyorlarmış. Bunlar çok iyi şirketler, firmalar tarafından destekleniyormuş. Çok iyi teknolojilere sahipmiş. Bunların yokmuş. Biz diyor Oakland'lıyız diyor. Öyle deyince tabii Marcus'un can damarına bastı. Neden? Çünkü Marcus da Oakland'lı. O da dedi ki ben de Oakland'lıyım. Bizim neler yapabileceğimizi onlara gösterelim. Hani Oakland'lar iyi olur, güçlü olur vesaire bir şeyler söyledi. Şimdi bu çocuklara yardım etmeyi kabul ettik. Onlar için yarışıyoruz yani anlayacağınız bir iyilik yapıyoruz. DedSec olarak, Marcus olarak ya da bir Oakland'lı olarak. Shift'e bastığımda gördüğünüz gibi araç biraz daha hızlanıyor ama bunu virajlara yakın yapmamak lazım. Arabadaki nitro gibi düşünebilirsiniz bunu. Evet, yarışta birinci geldi Mark. Ne oluyor ya?
Yeah, boy.
Gelen giden bana vuruyor. Çekemiyorlar. Şimdi ben birinci geldim ya.
I can't believe we won the race.
Ne yapıyorlar? O yüzden benim arabaya vuruyorlar.
That never happened.
Look, if you get yourself a decent battery, it would help a lot getting off the blocks.
Yeah, makes sense.
I'll see if I can find you one.
Evet, takipçilerimiz de hızla artmaya devam ediyor. Birinci geldik gördüğünüz gibi. Soldan devam ediyoruz ya da boşluk tuşuna da basabilirsiniz. Hemen bakalım. Şurada bir nokta var. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız konuştuğumuz arkadaş ne demişti? Büyük şirketler tarafından destekleniyorlar demişti. Yani araçlarının daha hızlı gitmesi için bir takım şeyler yapıyorlar. Şimdi bunlar elektrikli araçlar. Ne bileyim işte daha büyük aküler, daha fazla aküler, daha güçlü bataryalar gibi araba hızlı gitsin diye, güzel yol tutsun diye veya işte elektronik çipini yükseltiyorlar. İşte bir şeylerini yükseltiyorlar. Her şeyini arabanın yarışları kazanmak için. Araba daha hızlı giderse yarışı kazanacaklar. Şimdi bizim konuştuğumuz arkadaşların da ne durumu var, ne parası var, ne desteği var. Hiçbir şeyleri yok. O yüzden bunlar yarışlarda hep geride kalıyor. Biz buraya neden geldik? Biz de arabaya, yani kullandığımız araca bir akü alacağız arkadaşlar. Tabi parasıyla değil. Buradan ele geçireceğiz. Bakın akü burada. Gördüğünüz gibi.
Bunu bizim araca takarsak bir sonraki etapta daha hızlı gidebileceğiz. Yani hem yarışıyoruz hem de yarışmamız için gerekli ekipmanları toparlıyoruz. Yani bir yarış yap, bir tane akü al, aracını güçlendir. Ondan sonra bir yarış daha yap, işte başka bir şey tak, çip tak gibi öyle gidecek yani bu görevler. Evet, içeride güvenlik var haliyle. Bir daha bir bakalım, şu adamı bayıltalım. Şuraya bir tane şok bombası atayım. Evet, bayıldı. Girişi açmış olduk. Arka taraftakileri de görünmeden akünün yanına gidersek iyi olacak. Ne oldu? Fark ettiler herhalde ya. Herkes hacker diye bağırıyor. Evet, buradaki konteynere çıkıyoruz arkadaşlar. Yanına gidiyoruz. Ve E tuşuna basılı tutuyoruz. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kaç Marcus kaç. Aküyü aldık arkadaşlar. Bomba attılar. Şimdi acilen burayı terk ediyoruz. Başka yapacağımız bir şey yok.
This is unreal.
Hızlı bir şekilde uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet, izimizi kaybettirmeye başladık. Gelen giden yok. Hızlı seyahat yapalım hemen. Ama yapamıyoruz. Neden? Çünkü hala aranma sınırında olduğumuz için. Eğer polis tarafından veya birisi tarafından aranıyorsanız şu alttaki sarı çizgi çıksa bile arkadaşlar hızlı seyahat yapamıyorsunuz. Yani ben gireyim işte bir yerleri karıştırayım. İşte polisle başım belaya sokayım. Ondan sonra hızlı seyahat kullana kullana şehrin bir yerinden bir yerine gideyim. Öyle bir şey yok. Diyor ki önce izini kaybettir. Ondan sonra hızlı seyahatini yap diyor. Evet, kaybolundu dedi. Şimdi hızlı seyahat yapabiliriz. Bakın şu an aktif. Yani uyanıklığa yer yok oyunda açıkçası. Bileğinin hakkıyla izini kaybettir önce diyor. Evet, bir diğer noktaya gidiyorum arkadaşlar. Muhtemelen yarışacağız. Aracımızı güçlendirmiş olduk şimdi. Şunu alayım ya. Koş koş koş. Nereye kadar?
Evet, şurası. Ok sağ tarafı gösteriyor. Adamımız bizi bekliyor arkadaşlar. Bahçenin içerisinde. Şuradan atlayalım diyeceğim ama Marcus da çok enteresan ya. Çok yüksek yerlere çıkıyor, buradan atlamıyor. Herhalde sivri olduğu için mi bilemiyorum. Mantıklı, normalde de buradan atlayamazsın ama buranın girişi nerede? Buradan da mı atlamıyor? Buradan da atlamıyor. Tamam, merdivenden çıkalım ya. Ne yapalım? Herkes de önüme atlıyor arkadaş. Sonra ben çarpıyorum, ben suçlu oluyorum. Evet, arkadaşın yanına gidiyoruz. E tuşuna basıyoruz ve konuşmaya başlıyoruz.
Hey, Taylor, here's the battery.
In the nick of time. We'll install it while you get ready to drive.
Here we go.
Evet arkadaşlar, şimdi ben sürüş için hazırlanırken bunlar da herhalde benim aldığım şeyi monte edeceklermiş. Neyse, şu an pistteyiz ve yarışacağız ama etap farklı bir etap. Yani az önceki yoldan çok farklı bir yol. Yapmamız gereken yine aynı. Birinci gelmemiz gerekiyor ve bu kemerlerin altından geçmemiz gerekiyor. Yarım daire şeklinde. Hop. Evet, altından geçmezseniz sayılmıyor sanıyorum ki. Öyle olması lazım. Shift tuşuna bastığımızda, yani W tuşuna basarken Shift tuşuna bastığımızda araç daha da hızlanıyor. Hızı artıyor. Şimdi tabii yeni akü de taktık, batarya. Onunla daha iyi hale gelmiştir umuyorum ki.
Woohoo! Got it!
Toplamda 3 tur yapacağız arkadaşlar. Diğeri de 3 turdu. Bu da 3 tur. Ben ikinciyim şu an sıralamada. Sol üstte gösteriyor. Takip edebilirsiniz. Hepsini arkada bıraktık. Önemli olan yarışı bu şekilde bitirebilmek. Bu virajlarda çok fazla gaza basmamak lazım. Çok hızlı girince savruluyorsunuz. Savrulunca da zaman kaybediyorsunuz. Bu sefer de arkanızda bıraktığınız herkes sizin önünüze geçiyor.
Gotcha.
San Francisco, buddy. Try harder.
Viraja gelmeden gazı bırakmak lazım arkadaşlar. Yani elektrikli çalışıyor ama yine de işte insan gaz diyor. Onun artık adı gaz olmuş bir kere.
Woohoo! Got it!
Ucu ucuna ya, az kalsın gidiyordun.
Yeah, boy!
Görüyor musun adamı? Bu sefer kimse vurmadı. Herhalde dediler ki yani vurmak bir şeyi değiştirmiyor.
We won! That battery really helped, man.
Bu adam birinci geliyor.
Wonder if we could win a few more.
Biz hiç buna bulaşmayalım.
We might even compete in the championship round.
You know, if you could jack up the car's processor, you could improve its performance.
Evet arkadaşlar. Arabanın performansını
Really?
Let me go see if I can find you a velocity chip.
arttırmaya devam edeceğiz. Yoksa bu zengin arkadaşları kolay kolay yenemeyiz. Devam ediyoruz. En son burada konuşmuştuk arkadaşlar. Evet, sol üstte de yazıyor. Hız mikroçipini ele geçir demiş. Bakalım haritanın neresinde? Şuraya hızlı bir gidiş yapalım. Zaten tam da orada. Evet. Buraya daha evvelden gelmiştik. Noodle. Nerede? Dışarıda mı? Yo, içeriği gösteriyor. Demek ki tam yerine gelmişim. Bu binanın içinde demek ki arkadaşlar. Ama nerede? Bir tane de güvenlik var şurada ama. Bir bakalım drone'la. Ha, şuradaymış ya. Tamam. Buraya gelmek lazım. Buraya nasıl geleceğiz? Önemli olan bu. Bununla herhangi bir şey yapamıyoruz. Bizzat gitmek lazım. Evet, Marcus'un gidebileceği bir alan yok arkadaşlar burada. Bir tane de güvenlik var. Şu kapı var ama o kapı sanmıyorum. Açılan bir kapı değil herhalde. Bir bakalım. Yani güvenlik şu an bir şey demiyor bize. Fakat bir falsomuzu görürse diyebilir belki. Burada ne var ne yok. İçeride adam var ama biz giremiyoruz, iyi mi? Neyse, şu köşeye geçelim. Jumper'ı çıkartalım. Kaydırağın içinden şunun telefonunu bir çaldırayım, ne olur ne olmaz. Kaydırağın içinden yukarı çıkalım ve alalım. Başka yapacak bir şey yok. En güzel böyle yaparız bu işi. Yanına geliyoruz. E tuşuna basıyoruz. Jumper almış oluyor. Evet arkadaşlar, artık mikroçip bizde. Buradan çıkabiliriz. Şimdi yarışa devam ediyoruz arkadaşlar.
Got the velocity chip.
Oh yeah.
Haber veriyor, hız çipini aldım diyor Marcus.
Can't wait to hook it up.
Evet, yeni bir nokta belirdi haritada. Hemen işaretimizi koyalım. Neresi? Şurası olsun. Hızlı bir seyahat yapalım.
Çok yakın da değil, çok uzak da değil. Acayip değişik bir şey. Yani arabaya bineyim mi binmeyeyim mi şaşırdım kaldım. Şimdi şunlardan birini almak istemiyorum. Çünkü polis anında takılıyor peşinize. Hemen haber veriyorlar. Yani adamın kendisi haber vermese başkası veriyor. Ne üstüne vazifeyse. Burası da polis merkezi. Nerede bu ya? Git git bitmedi. Şu binayı gösteriyor ama camlı binayı. Evet, yukarıyı gösteriyor arkadaşlar. En iyisi bir bakalım biz drone'la. Bu böyle olmayacak. Ha, şurada. Oraya nasıl çıktın ya? Yol varmış buradan ya. Tamam, demek ki bir tane araba bulup buraya gelmek şart oldu. Başka türlü gelemeyiz arkadaşlar. Yürüyerek uzun sürer. Hemen şu arabayı alıyorum. Evet. Ve yukarı çıkıyoruz. Yolda ters herhalde. Adamlar binanın içinden yol yapmış. Evet, arkadaşımızın yanına gidiyoruz ve E tuşuna basıp konuşmaya başlıyoruz arkadaşlar.
This race is for all the marbles, Marcus.
Let me at 'em.
It's a one-shot deal. You've got one chance to bring down the big boys once and for all.
Here goes.
Evet arkadaşlar, yarışa başlıyoruz. Pistimiz burası. Farklı bir pist. Yapmamız gereken şey yine aynı. Hep de arkada başlıyorum ya. Niye önde değilim? Pek adaletli olmuyor yani bu. Yine bu kemerlerin altından geçiyoruz. Hepsinden geçmeniz lazım. Ne oluyor ya? Bayağı savurdu ya. Arkadaşlar çok geride kaldım.
Woohoo! Got it.
Ama vay, ön kaldırdı resmen. Ama bu açıyı kapatmayacak değilim. Kalkışta shift'e basarsanız araba şahlanıyor. Önünü kaldırıyor arkadaşlar. Sonrasında yapmıyor ama yani ilk kalkışta W'ye basarken shift'e de basarsanız arabanın önü bayağı bir kalkıyor. Az önce gördüğünüz gibi. Çünkü yeni hızlanmıştım o zaman. Ama şu an basarsanız, yani hızlandıktan sonra herhangi bir şey yok, gidiyor. Hızlı gidiyor.
Bayağı hızlı öfkeli gibi oldu ya.
Woohoo! Got it.
Ben demedim mi size açığı kapatacağım diye. Biz Oakland'lıyız. Oynamayın bizimle. Shift'e basınca bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Normalde de hızı iyi. Arabaya aldığımız akü, batarya ve son taktığımız mikroçipin çok faydası olmuş görüyorum ki. Arabayı zapt etmek zor, öyle söyleyeyim yani. Savura savura gidiyor farkındaysanız. Yani yine aynı kişi kullanıyor. Demek ki arabadan. Zaptı zor bir araba haline gelmiş. Evet, fazla virajlı ve keskin köşeleri olan bir pist arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Ve finish çizgisine geldik. Her zamanki gibi birinciyiz gördüğünüz gibi.
Yeah, boy.
Bak gelen giden vuruyor. Neden? Bu sefer de yediremiyorlar.
Marcus, this is a big win for the underdogs, my friend.
I told you Oakland could get it done.
İstediğiniz kadar vurun arkadaşlar.
You were more than right, Marcus.
Sonuç değişmeyecek.
It's been a pleasure racing with you.
Birinciyim.
So long, Taylor.
Evet, bir Oakland'lı olarak Oakland'lı arkadaşlarımıza gereken desteği verdik ve 3 yarışın 3'ünü de kazanmayı başardık. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.